Normalde evde yapacaktım ama geç kalıyorum diye şimdi babaannemlerde yapacağım makyajımı. Yüzü nemlendirmek için. <sighs> Tamam. De. Dişlerim çok kuru olduğu için hemen birazcık da allık yapalım. Renk bir allığımız var. Ters tutuyormuş. Yapabileceğim son şey kaldı, o da maskara sürmek. Normal yani kaşımı da tarıyordum. Kaş sabitleyicim var ama kaş tarağımı unutmuşum. Bu bozuldu mu? Evet, bunu sormak istiyorum. Bu bozuk değil değil mi? Çünkü formunu bozdu. Ona göre çöpe atayım. Kaşımı sabitlemek için maskara mı kullansam? Ne olabilir ki? Bir şey gülmemeliyim. Bunu çıkartıp geliyorum bir dakika. Sleepy'nin havlu kağıdını buldum. O yüzden bunu çıkartacağım. Ama çok ses var. Kapıyı kapatabilir miyiz? Ne yapıyorsun? Şey mi? En sonunda parfümümü sıkıyorum.